Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok ama çok güzel bir video çekeceğiz. Bugün e, şu an base'im sıfır. Çünkü yepyeni bir hesapla girdim oyuna. Ama param azıcık kastım mecbur. O önceki kayıttı. Neyse, şu anda güzel bir şeyin gelmesi. Aa, liriller var. İnşallah secret gelmez, amin. Bu hesapta gelmez. Liriller'ı aldım. Şuradan secret geçerse koştura koştura alırım. Param olsa. Ehe. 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 Ben biraz şimdi ben ana ama ben direkt direkt normal şeye geçeceğim. Yani hiç zaten hiç ama hiçbir şeyim yok. O yüzden rahatım. Yani şu bak, bu secret, bu brain rot god galiba, tam bilmiyorum. Şu bu da secret, bu da secret, zaten adından belli secret. Ama mesela Mateo Brain Rot God olmasına rağmen secret diye gösteriyor. Ben anlamadım arkadaşlar. Yani eski güncellemeyi gö şeyleri görün. Aa! Ne player servers. Oho, bir de yeni oyunculara bir server açmış. Hadi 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 açıl açıl açıl. Los Combinasi Los Combinations. Düşünün bir de secret çıkan Bombardilo çalıyor. Madin din din dun geçiyor arkadaşlar ama param yetmiyor mecbur. Gidecek zaten, boş ver onu. Fazla da değerli değildi. Şuranın base'i açık. Madin din din dun. E, hangisi daha pahalı? Gold Chimpanzini Banan. Arkadaşlar şu an burada bur, buranın sahibi kim? Elsa. Elsa kim? Ah dur. Ya senin mi base'in ya? Allah Allah. Senin olmasın. Gerizekalı. Onu çalacaksın değil mi? Hayvan. Haydi yallah. Uçurdum. Sattım gitti zaten. Benden bir şey çal bir şey. Madin din din dunu alan kim? Oyundan çıkmış. Onu çalacaktım. Uga muga. Bilerek girmedim. Uga muga. Vardı bu server kötü ya. Of. Yeni başlayan olmamak istiyorum. Samina mina e e vaka vaka e e samina mina sangavia. Es Afrika. Samina mina e e vaka vaka e Samina mina sangavia. Asor Afrika. Samina mina e e vaka e e. <laughs> Lan Nubi'ni çalıyorum zaten. Neyini istiyorsun ya?
Sıfır çalmam, çalmam var. Ve bir. Oldu, neyse şunu satayım. Ballerina lo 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 lo. Ballerina lo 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 ve kaçtı. Aa hocam ne yapıyorsun ya? Ya aç şu kapıyı az. Please Nefs. Lan sattı. Oha. Ben koruyorum. Hop çalıyorum. Hop. Gel lan. Oh. Şu neymiş? Yere yapıştım. Bu nasıl şans? Ay. Hoppa arkandan gelirim. Hop. Dur şunu açayım hızlıca. Ha. Açtım mı lan? Baka baka hell hell samina mina. Bu serverda çıkaracağımız yok. Ha şu. Şu şu. Ehe. Ona izin vermezler. Bunu on beş kat daha güvenli yapacaklar. Ana adam boş ver dedi lan. Ve ilk legendary'im. Ve benimdir aga. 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 Brr, kervan, kervan. Uga muga. Çalınmasını istemiyorum. O yüzden füze makinesine koyacağım. Ya benim manyak. Heh, tamam. Artık istesem de çalınmaz yani. Neden param da yok. Bara bara bara. Bere bere bere. Arkadaşlar şu üçüncü şeylere bakın. Lucia Nobetio. E e. Tralerito <laughs> ney be? Of, çok güzel isimler var ya. Lan! Alaska Grama Oni Base. Ha. Bakıyorum en az otuz mil, otuz bin mi otuz milyar kazanıyor ya. Bak ben zaten sadece La Grande Combination Lan! Nasıl beceriyor? Hocam füze makinesine koydum ben. O füze makinesine koydum lan ben. Ya herkes durmadan şimpanzini çalmaya çalışıyor. Vaka vaka hell hell. Hadi Allah. Hemen füze makinesine koydum. Ta arkadaşlar bundan sonra o taktik işe yaramıyor. Hiç denemeyin bu arada, gerçekten işe yaramıyor. Mesela bakın koydum ama gene de çalabiliyoruz. Çalabiliyorlar. Tat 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 sahur. Ta ta ta. A ne?
Aa, param yok zaten, neyini istiyorsun? Ama böylece hiç para kazandırmıyor. Samina mina Firgo Camelo. Adamlardan bir şey çalmamız lazım. Pro olmamız lazım. Normal serverlara girelim çünkü. Vaka vaka hell hell samina mina sangaviyan. Usta Sur Afrika. Ben bu arada kayıtta mıyım bakayım. Evet, kayıttayım. Oy adam. Hey. Lan. Ay yeter ama. Peyman neymiş lan adı? Adı neymiş Peyman? Peyman opsiyonu. Seni gözüne kestirdim lan oğlum. Seni kes... Aa. Aslında biliyorum da acaba acaba bir şey mi olmuş diye baktım da. E, e, a, a, a. Ya bunu niye durmadan herkes çalıyor ama ya? Bro ya. Oha. What the hell? Tek tek tek. Bu elli bin niye yirmi beş bine satıyoruz aga? Ha, ha, ha. Hoppa hoppa hop. Şu adam hala yüklem. Ne yapıyor adam? Neyse, bu serverda bir iş çıkmayacak. O zaman ben diğer server'a, serverlara geçiyorum. Yine lütfen aynı server aynı server'a gelmeyeyim. E e o o. Lütfen yeni başlamış ama sadece secret'ı olan ve mal olan bir kişi gelsin. Yani mal dedim böyle kafası tam tam garip olan yani. Secret ama böyle durmadan base'i açıkmış gibi duran. O ne player server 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 da ya. Aa, server server. En son ben galiba Ballerina Lololo'yu çaldırıyordum ama çaldırmadım. Hele şükür. Yani iyi ki çaldırmamışım. Kebap hesap falan. Ya, tamam tamam. Yeni server. Hesap brother. Ya Sigma Sigma boy Sigma. A F K mola. Oh. dört üç iki bir. Hop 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 hop. Lan. Heh. Ne diyor? My name, my name. Chat'te si al senin. Sağ ol. Ha, bunlar dönüyormuş. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ühü.
Ya aa çalıştırmış. Ya of. Ya çık aga. Acaba biz bunu ana hesapta mı yapsaydık? <laughs> Hem böyle bu hesaba bütün her şeyi gönderirdim. Daha iyiydi ya. Daha iyi şeyler vardı ya. Of. Ben ne yaptım ama yeni seri çıkardım. Adana Kebap otuz bir seksen dört serisi. Uga muga. Neyse. Bu arada arkadaşlar sesim çok daha kaliteli geliyor biliyorum. Yani bir önceki bilgisayar videolarımdan daha kaliteli çünkü bende mikrofon var. Koltuğu alacağım. Hatta bekleyin arkadaşlar. İki dakika durun. İki dur şunu kapatayım öyle yapayım. Tamam arkadaşlar iki dakika durun. Koltuğu değiştireceğim. Ya. Vallahi çok daha karlı oluyorum ha böyle yapınca. Hop. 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 Kızdan Lionelli kaktüsel çalalım mı? Çalalım. Haydi bakalım. Eee arabamda sev. Anam. Steal. Steal. Ama buraya o. Memo. <laughs> Memo. Manyak. Ana arkadaş. A Elif'e arkadaşlık isteği atmayacağım. Uh uh. Ana dur be Elif. Toşiko dişo. Blok dicigo bucigo. Drog. Hadi bu serverdan da gider geçer bir gider yok. Afirgo. Beyaz açık, beyaz açık. Uga muga. Kızgın işte. Aa, ya oyundan çıktı. Ben de oyundan çıkıyorum ya. <laughs> Manene manene manene. Manene. Acaba böyle sesim güzel geliyor mu? Normalde ben tam görüyor mu tam bilmiyorum ama bak. Ben normalde bur normalde ben buradan kayıt alıyordum. Ama sesim çok kötü cızırtılı mızırtılı gidiyordu. O yüzden O B S'ye geçtim. Arkadaşlar siz Windows G yaparak böyle fazla kaliteli değil de yani öylesine kayıtlar alabiliyorsunuz. Bir aralığına ben bilgisayardan video atamadım. Çünkü mikrofonum yoktu ondan dolayı. Şu anda gayet iyi mikrofon mikrofonum var. Ama ne ne player server server istemiyorum istemiyorum. Ee, şu an anam ya ne player istemiyorum istemiyorum. Arkadaşlar mecbur kendi hesabımdan secret çalacağım gibime duruyor. Ondan sonra para kasacağım. Ondan sonra geri koyacağım. Ee, mantıklı olabilir mi? Olabilir ama e, şu an Ah. Ah. Para toplayayım. Arkadaşlar bundan sonra birçok taktik işe yaramıyor. Ben sesimi kapatıyorum. Bakalım oraya gidiyor mu? Bak konuşuyorum, sesi kapatacağım. Bir şey ses geldi mi size? Gelmedi. Çünkü kaliteli. Füze makinesi nasıl alıyorum lan? Ya füze mak Ya şimdi hatırladım. Arkadaşlar şöyle bir video çekiyor ve hep shortslarınızda illa karşınıza çıkıyor Steal a Brainrot videoları izliyorsanız. Ve Steal a Brainrot one, yani bir saat benim max şansım falan diyor. Mesela ben onun, onun için bir video geliştirmeyi düşünüyorum ama bir saat fazla. on saat yapacağım. Şaka şaka. Ee, tam bilmiyorum ama şu an kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Hızlıca bakayım. on üç dakika olmuş. Az. Bu on beş dakikada biter. Oy, Cirafası. <gasps> Tripi tropi. O, lavaka. Oha. Oha. What? Aa. Havada nasıl? Arkadaşlar bu hesapta ilk defa lava... Ne oluyor? Gelen geçen bana vuruyor, anlamadım. Ay. Uçtum. Kızın adı neymiş? X X X X Roji. X X Roji. Aa ya of. Secret gitti aga. Aa. Ne oldu bir an öbür dünyayı görüp de görüp bu da çok Fatma. Pepe. Türkler isim seçiyor. Fatma, Abuzer, Uga Muga, Adana Kebap. Ve ben biz ismi direkt arattığımda böyle oha. Nubini Krallığı. Nubini Krallığı. Aa, Nubini Krallığı. Ve arkadaşlar ben buradan bundan sonra şu ortadan geçenleri alamıyorum. Büyük ihtimalle alamayacağım. Az önce nasıl normal server'a... Aa, bir an şey. Bye go bye guys. Bye guys. Please.
Yazma. Be guys, be guys, be guys, be guys. Bye guys. Lütfen please brain not. Please. No, yes. No. Ya ben niye boşa tıklamıyorum? No. Yes. Yes, no. Yes diyor galiba. Anlamadım. Tam bana vurmadığına göre mantıken evet diyordur. Bu arada gerçekten kurgu değil. Aa, dur ben de burada kaldım. Reset çekeyim. İkimiz de reset çektik. Gıf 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 gıf. Benim ala benim şey alanımda yok be. Oha, Kenai. Ya niye herkes kapatıyor? Az önce vurmadığında evet diyor sanıyordum. Adam evet de ya evet dedi. Oha. Glorbo. Eskiden ilk çaldığım Madin Din Din Dun. Şu anda Madin Din Din Dun benim için hiç ama hiçbir şey. Sadece füze. Aa! Aa doğru. Arkadaşlar bir saat geçmiş midir? Geçmiştir. O zaman ben diğer videoya geçip geliyorum. Uga muga. Ama ilk önce şu kayıt var ya, yani bu. Bunu YouTube'a yükleyeceğim. Şu anda sonlarına doğru. Oğlum arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sonlara doğru söyledim, mecburum. O zaman herkese görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Şu oyuna çıkayım, bir şeyimi çalmasınlar. Ve bay bay, kendinize iyi bakın.